Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tığ işi çiçekli çok güzel bir örgü modeli tarif edeceğim. Modelimizi şöyle yakından görelim. Kutucuklu, çiçekli çok hoş bir model. Arka kısmı da bu şekilde. Bu modeli birçok yerde kullanabiliriz. Bunun daha önce fileli olanını sizinle paylaşmıştım. Hatırlayanlar olacaktır. Bakın bunu angora bir iple ördüm. Ee, burada kullandığım ipim de bebe yünü olarak geçiyor. Lif ipi olarak da geçiyor. Sizler dilediğiniz iplerle e, yapacağınız ürüne göre çalışabilirsiniz bu modeli. E, bu iki model arasındaki fark dediğim gibi bu fileli, bu da kutucuklu güzel bir model. Yine bu fileli olan e, tarifimizde videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdi bizler kutulu olan modelimizin tarifine geçelim. Modelimize zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne, ikili trabzan nasıl yapılır daha önce detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Çekeceğimiz zincirleri ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde hazırlıyoruz. İlk olarak zincirle başlıyoruz. Burada zincir saymakla uğraşmayacağız. Ama e, kaç sayıyla başladığını öğrenmek isterseniz eğer şöyle söyleyeyim. İlk sıra kutu örerek başlıyoruz. Her bir çiçek dört tane kutudan oluşuyor. Burada bakın kutucuklarımız var bu şekilde. Her bir çiçek dört kutudan oluşuyor. Her bir kutu da üç zincirden oluşuyor. Her bir çiçek için dört kutuya ihtiyacımız var. dört artı dört şeklinde kutularınızı hazırlayabilirsiniz. Zincir de her bir kutu üç zincirden oluşuyor. Yine zincir çekerken de üçün katları şeklinde zincirlerinizi çekersiniz. Eğer böyle düz bir parça örecekseniz dört artı dört şeklinde kutularımızı hazırlıyoruz ve artı bir tane daha kutu yapıyoruz. Düz bir parça öreceğimiz için. Neden böyle yapıyoruz? Başta ve sonda zaten başlarken bir kutumuz oluyor burada. İlk dört kutu bir çiçeğin kutusu. Bitirirken de son bir kutuyla bitiriyoruz. Bir kutuyla başlayarak bir kutuyla bitiriyoruz. Bunun için de kutucuklar dört artı dört artı en son bir şeklinde olması gerekiyor. Sayılarını bu şekilde vermiş olalım. Şimdi e, yani zincir saymakla uğraşmanızı tavsiye etmem. Yapacağınız ürüne göre zincirlerinizi fazla fazla çekersiniz. Artan zinciriniz olursa e, keserek ya da sökerek çıkarabilirsiniz. Şimdi burada yeteri kadar zincirimizi çektikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Tığımızın başına dolayarak buradan yedi zincir bırakıp sekizinci zincire batarak ilmek çıkarıyoruz. üç ilmeğimiz var. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek bir tane kutu oluşturmuş oluyoruz. iki zincir çekiyoruz, doladık. Alttan bir iki zincir bırakıp üçüncü zincire batarak bir sonraki kutumuzu örüyoruz. İkili trabzan.
Bu şekilde kutularımızı oluşturuyoruz. iki zincir doladık. bir iki zincir bırakıp üçüncü zincire batarak ikili trabzanla kutularımızı oluşturuyoruz. Şimdi bu şekilde yeteri kadar kutumuzu örüp hazırlıyoruz. Burada yeteri kadar kutumu ördüm. Bakın bu kadar bile artması hiç sorun değil. E, keserek ya da sökerek buradan ipi çıkarabiliriz. Burada bizim için kutu sayısı önemli. Şimdi burada e, iki çiçekli bir e, model anlatımı yapacağım. Yani tamamını paylaşmayacağım. Şöyle iki çiçek anlatsak anlaşılır olacaktır. İki tane çiçek yapacağım için dört artı dört kutu, sonda da artı bir tane kutu yapmam gerekiyor. Bu da bana dokuz tane kutuyu veriyor. Bakın üç, altı, dokuz tane kutumu örüp hazırladım. Şimdi dönüş için bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip örgümü çeviriyorum. Tığımın başına doladım. Geliyorum buradaki ilk trabzanın tepe boşluğuna batarak bir tane trabzan örüyorum. İlk trabzanımı örerek kutumu oluşturdum. Şimdi burada kutumu oluşturduktan sonra trabzandan sonra bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi yeteri kadar uzatıyorum. Bu birinci, şimdi artık fıstık dolduracağız. Bunu bir olarak kabul ediyorum. Doladım. Geldim burada zincirin hemen altında bulunan trabzanın ön kanadı ve gövdesinde bulunan, bakın kanada batarak, o çizgiye batarak ilmek çıkarıyorum. İpimi ikinci kez uzatıyorum. Tekrar doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Hem gövdeye hem de ön kanadına batarak ilmek uzattım. üç, tekrar ön kanat ve gövdeye batarak dört kez ipimi bu şekilde tığıma dolamış oldum. Fıstığı burada bekletiyorum. Tığımın başına doluyorum ipimi. Şimdi buradaki gelen sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. Tepesine batıp ilmek uzatıyorum bir, tekrar doladım. Aynı boşluğa batıp iki, aynı boşluğa batıyorum üç, doladım, aynı boşluğa batıyorum dört. Tekrar dört kez fıstığımı oluşturdum. Tekrar tığımın başına doluyorum. İki fıstık tığımda bekliyor. Doladım. Bakın bir sonraki trabzanın direkt tepe boşluğuna batarak yine ilmek uzatıyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tane doldurduk bütün fıstıklarımızı. Şimdi burada bir, iki, üç tane fıstık var. Tığımın başına doluyorum. Doladığım ipi hepsinin içerisinden tek seferde geçirdim. Şimdi burada bir, iki zincirle sıkılama yaptım. Bakın Sıkıladıktan sonra ilmeğimi tekrar uzattım. Tığımın başına doluyorum. Bu uzattığım ilmeği bir olarak sayıyorum. Şimdi bütün fıstıkların şöyle tam ortasına batıyoruz. Orta kısmına iki, tekrar doladım. üç, doladım ve dört, dört kez ipi uzatmış oldum. Şimdi burada tığımın başına doluyorum. Bütün ilmekleri tek seferde toplayarak bir zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Bir zincirden sonra tekrar bir zincir çekiyorum. Doladım. Geldim buradaki sıradaki trabzanın tepe boşluğuna. Trabzanın tepe boşluğuna batıp ikili trabzan örüyorum. Çiçeğimin dört ayağını burada oluşturmuş oldum. Şimdi iki zincir çekiyorum. Doladım. Bir sonraki trabzana ikili trabzan örüyorum. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Yine burada yaptığım işlemin aynısını burada yapıyorum. Bir zincirden sonra ilmeğimi uzattım. Bunu bir kabul ediyorum. Bakın trabzanın ön kanadı, tepesindeki ön kanadı ve gövdesinde duran çizgi noktasına batarak bu noktadan fıstık çıkarıyoruz. iki, üç ve dört. Eğer çok hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da hızlandırabilirsiniz. İlk fıstığımızı oluşturduk, doluyoruz. Sıradaki gelen trabzanın tepe boşluğuna batarak ikinci fıstığımızı oluşturuyoruz. bir, iki, üç ve dört. Tekrar doladık. Bir sonraki trabzanın tepe boşluğuna bir, iki, üç, dört kez batarak ilmek uzattık ve fıstıklarımızı oluşturduk. Yine üç tane fıstığımız var. Doladık. Bu üç fıstığı tek seferde toplayarak hemen sıkıca bir, iki zincir çekiyoruz. Tekrar ilmeğimizi uzatarak fıstıkların ortasına batarak iki, üç, dört kez ipimizi uzattık. Bu fıstığı hemen kapatıp bir, iki zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Buradaki gelen sıradaki trabzana batıp ikili trabzan örüyoruz. Aynı burada olduğu gibi. Şimdi iki zincir çekiyoruz ve son kutuyu yapıyoruz. Bunun için de buradaki bir, iki, üçüncü zincirin içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. Bir dişli de kutumuzu yaptık. Dönüş için yine beş tane zincir çekiyoruz. üç, dört, beş doladık. Örgümüzü çevirdik. Gelen trabzana batarak ikili trabzan örüyoruz. Başta ve sonda her seferinde kutuyla başlayacağız. Kutuyla bitireceğiz. Şimdi burada iki zincir doladık. Fıstıkların tam ortasına batarak son kalan iki tane e, bacağını yapmış olacağız çiçeğimizin. Tam ortasına batıyoruz ve ilmeklerimizi uzatıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Doladık. Hepsini tek seferde topluyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. Doladık. Aynı boşluğa batarak tekrar iki, üç, dört kez fıstığımızı doldurduk. Bunu da kapattık. bir, iki zincir çekiyoruz. Aralar hep iki zincir. Doladık ve sıradaki gelen, bakın hemen fıstığın dibinde duran trabzanın tepesine batıp ikili trabzan örüyoruz. iki zincir çekiyoruz. Doladık. Bir sonraki trabzana batarak ikili trabzan ördük. bir, iki zincir, tığımızın başına doluyoruz. Geldik buradaki yine çiçeğimizin tam orta kısmına batarak dört kez dolduruyoruz, uzatarak ipimizi. Takıldı. dört. Bu fıstığı hemen kapatıyoruz. Topladık. bir, iki zincir çekiyoruz. Doladık. Tekrar aynı boşluğa bir fıstık daha yapıyoruz. iki, üç ve dört. Fıstığımızı kapatıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Doladık. Geldik hemen fıstığın dibindeki trabzanın tepe boşluğuna batarak ikili trabzan örüyoruz. Bitiş için son bir kutu kaldı. iki zincir doladık. Buradaki bir, iki, üçüncü zincire batarak kutumuzu oluşturduk. Dönüş için yine bir, iki, üç, dört, beş zincir örgümüzü çevirdik. İlk çiçek sıramızı hazırlamış olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi iki çiçeğin arasına, burada iki çiçeğin arasına bir kutu gelecek. Ee, özür dilerim. İki çiçeğin arasına bir çiçek gelecek. iki, bir, iki, bir şeklinde devam edecek. Burada modelimize baktığımız zaman dört tane çiçekle başlamıştık. Bir sonraki çiçek sırası üç oldu. dört, üç, dört, üç, dört, üç şeklinde ilerlemiş oluyor. Şimdi beş zincirden sonra doladık. Gelen trabzana batarak ikili trabzan örüyoruz. Trabzandan sonra tekrar iki zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Şimdi buradaki gelen ilk fıstığın tepesine batıyoruz. Hemen şöyle son yaptığımız iki tane fıstık vardı. Bunun tepesine batarak ikili trabzan örüyoruz. İki zincir çekiyoruz, tekrar doladık. Geldik bir sonraki fıstığın tepesine batarak ikili trabzan örüyoruz. Yani burada başlarken bir, iki, üç tane kutumuzla başlangıcımızı yapmış oluyoruz. Şimdi burada bir zincir çekiyoruz. İlmeğimizi yeteri kadar uzattık. Trabzanın ön kanadı ve gövdesindeki tek, e, çizgiye batarak ilmeklerimizi uzatarak ilk fıstığımızı oluşturuyoruz.
Doladık. Şimdi burada gelen bakın bir kutucuk var. Bu trabzanın iki ayağı var. İlkine ve ikincisine batarak ikinci ve üçüncü fıstığımızı şimdi artık bu noktaya oluşturacağız. İlk fıstığımızı yaptık. İkinci fıstık için trabzanın tepesine batıp iki, üç, dört kez doldurduk, doladık. Bir sonraki trabzana batarak bir, iki, üç, dört kez doldurduk. Aslında burada yaptığımız işlemin aynısı. Sadece artık ortada yapıyoruz. Bütün ilmekleri tek seferde toplayarak bir, iki zincir çekip ilmeğimizi tekrar uzatıyoruz. bir, iki, üç, dört kez doladık ve burada bir, iki zincirle fıstığımızı kapattık. Şimdi burada geliyoruz. Yine iki fıstıkla bakın alt sırada bitirmiştik. Gelen ilk fıstığın tepe boşluğuna batarak ikili trabzan örüyoruz. Şimdi burada tekrar bir, iki zincir çekiyoruz. Bir sonraki fıstığın tepesine batarak ikili trabzan, iki zincir, bir sonraki trabzana ikili trabzan, tekrar iki zincir ve buradaki bir, iki, üçüncü trabzana, üçüncü zincire batarak ikili trabzan örüyoruz. Yani başlarken bir, iki, üç kutuyla başlamıştık. bir, iki, üç kutuyla bitirmiş olduk bu sıramızda. Şimdi devam edeceğiz yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Gelen trabzana hemen bir kutu oluşturduk. Tekrar iki zincir, kutu üstüne kutu, tekrar iki zincir. Buradaki trabzana batıp tekrar üç sıra kutumuzu yine aynı şekilde oluşturduk. Şimdi iki zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Hemen çiçeğin ortasındaki boşluğa batarak ilk fıstığımızı dolduruyoruz. Bu fıstığı hemen kapatıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Arada iki zincir var. Tekrar buradaki son fıstığımızı yapıyoruz. dört kez batarak. Topladık. iki zincir çekiyoruz. Doladık. Hemen fıstığın dibindeki trabzana batarak ikili trabzan örüyoruz. Sonra iki zincir, gelen trabzana trabzan, iki zincir, trabzana trabzan, iki zincir ve bir, iki, üçüncü zincire trabzan yaparak bu çiçek sıramızı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bundan sonra yapacağımız işlem burada yaptığımız işlemin aynısı. Birinci kutuyu yapacağız ve artık ilk çiçeğimizi bakın dört tane ayağıyla oluşturuyorduk. Oluşturmaya başlayacağız. Burada ilk çiçek sırasında yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Şöyle düşünelim. E, şuradaki çiçek aklımızı karıştırmasın. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kutu aynen duruyor. Yani şu ikisi arasındaki Çekilen iki zincir iki fıstık ayağı bize bir kutuyu vermiş oluyor. Sağda ve solda da birer kutu, üç, üç sağda, üç solda, toplamda yine dokuz tane kutu olmuş oluyor. Burada dokuz kutuyla başlamıştık ve iki tane çiçeğimizi oluşturarak ilk çiçek sıramızı örmüştük. Bundan sonra yapacağımız işlem de aynen bu şekilde devam edecek. Bu iple de gerçekten çok güzel oldu. Böyle, e, bununla çok güzel etol şallar yapabilirsiniz, kırlent yapabilirsiniz. Gerçekten çok tatlı oldu. Dilediğiniz iplerle bu modeli çalışabilirsiniz. Ben çalışırken çok keyif aldım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.